Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Gönen'in Mutfağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapması oldukça kolay ve besleyici kahvaltı bombası, isterseniz dolması deyin, birlikte yapacağız. Önce bir adet kapya biberimizi üstü gelecek şekilde kesiyoruz. Dikkat edelim, tam ortadan kesmeyelim. Üstünü çıkarıyoruz. İçine soyuyoruz. İçindeki pul biber kısmını çıkarıyoruz. Kesip çıkarabiliriz. Daha sonra 7 veya 8 tane olan zeytinimizi çekirdeklerinden ayırıyoruz. Çekirdeklerinden ayırdığımız zeytinleri bıçak yardımıyla küçük parçalara ayırıyoruz. Küçük parçalara ayırdığımız zeytinleri kapya biberimizin içine yerleştiriyoruz. Ve bir adet yumurtamızı dikkatlice kırarak kapya biberin içine ekliyoruz. İyice yayabiliriz. Kapya biberi burada bir tabak gibi kullanacağız.
Ve daha sonra lezzet vermesi açısından tereyağı küçük parçalar halinde her yerine ekliyoruz. Çok lezzetli bir tat bırakacak kapya biber dolmamızda. Arkadaşlar, Gönen'in Mutfağı YouTube kanalıma abone olursanız hem beni desteklemiş olursunuz hem de videoların devamını görmüş olursunuz. Farklı videolar, farklı lezzetler birlikte deneyeceğiz. Evet, doldurduk. Kapya biberimiz hazır. Fırınlanmak için yağlı kağıt koyduğumuz tepsimizi alıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Ve fırınımıza ekliyoruz. Fırınımız her zamanki standart ayarında altlı üstlü ateş. 150-200 derece arası ve yarım saat yeterli burada. Ve kaşarımızı ince ve küçük olarak bölüyoruz. Bir dilim kaşar yeterli. Çünkü bir adet kapya biberimiz var. Kaşarlarımızı iyice güzelce bölüyoruz. Evet, fırında kapağını kapattığımız kapya biberimizi, kaşarlarımızı ekliyoruz. Kaşarlarımızı ekledikten sonra kapağımızı tekrar kapatıyoruz. Yaklaşık bir 10-15 dakika sonra evet, yumurta ve kaşarlarımız çok güzel bir görüntü halinde fırından çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, biber dolmamız hazır. Afiyet olsun. Şu görüntüye bakar mısınız? Beni Instagram kanalımdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Herkese şimdiden afiyet olsun.